Özgürlük tabii ki tarih boyunca insanın yitiği olmuştur. İnsan hep özgürlük arama peşinde ve onun bulmak çabasında olmuştur. Hegel'in çok meşhur bir cümlesi vardır. Diyor, beşeriyet tarihi özgürlüğe bir adım daha yaklaşmak için gösterdiği çabadan başka bir şey değildir.
Evet.
Çünkü hatta diğer güzel o kavramlar, mesela adalet gibi, refah gibi, herhangi zulümden kurtulmak ve bağımsızlığa ulaşmak, bunların hepsi yine bir nevi o özgürlük kategorisinin altında yer alıyor. Özgürlük olunca bunların hepsi de muhakkak oluyor. Ve Ürefanın özgürlük hakkında şunu arz etmek istiyorum. Ürefanın Allahu Teala hakkında bir tanımları vardır. Diyorlar ki "İhtefa ya men ihtefa li şiddeti zuhurih." Ey o kadar açık olduğu için gözlerden kaybolan, gözlere görünmeyen bir varlık.
Evet.
Özgürlük ve bunun gibi çok basit, fıtri olan şeyler aslında tanımları çok zor oluyor. Ve daha doğrusu özgürlüğün tanımının zor olması özgürlükte hani insan kelimesinin geçtiği yüzündendir. Çünkü insanoğlu, özgürlük insanla ilişkili olan bir kavramdır. Ve insanoğlu bir şeyi yapmakta veya yapmamakta herhangi bir engel olmadan eğer serbest olursa o eylemin adına özgürlük denir. O yüzden burada bir insan söz konusudur. Yani antropoloji söz konusudur. Biz insana bakış açımız, bu dünya görüşü söz konusudur. Ve biz muhtelif ekollara baktığımız zaman, felsefelere baktığımız zaman her birisinin insandan bir tarifi vardır. İnsanı belli bir farklı bir şekilde tanımlıyorlar. Eğer biz dini antropolojiden yola çıkarsak o zaman insan için farklı bir özgürlük yani tanımlamamız gerekiyor. Eğer Batı ekolları ve Batı antropolojisi ve dünya görüşünden yola çıkarsak o zaman farklı bir sonuçları elde etmiş oluruz. Kısacası insanın en büyük özgürlük bireysel ve içtimai boyutta yaşanıyor. Bireysel özgürlük dediğimiz zaman insanın önünde herhangi bir engel olmadan istediğini yapabilmesidir.
Evet.
En basit tanımı budur. Ve içtimai boyutta, toplumsal boyutta da bir insanın özgürlüğü diğerlerinin özgürlüğünü kısıtlamayacak şekilde, vaziyette olmalıdır.